Merhaba açmakta olan çiçeklerim, nur toplarım, çocuklarım. Hoş geldiniz iki bin yirmi dört tayfa ve sefalar getirdiniz. Artık sizin için içerikler başlıyor. Bu çok istediğiniz içeriklerin en başı.
Miladı.
Miladı. Bundan önce tabii on birinci sınıf içeriklerimiz vardı ama artık bunlar on birinci sınıf içeriği değil, iki bin yirmi dört tayfa içeriği olacak. Sizin ne yapmanız gerektiğini çok güzel anlatacağım. İlk sorumuzla başlayacağım. Çok genel soru. Yazın ne yapmalıyım? İzlemeye devam edin. Evet, yazın ne yapılmalı? Çok stres, aman tanrım çok heyecanlı. Ama aslında değil. Çünkü niye? Çünkü cevap soruda gizli. Yaz tatili. Bakın bir daha vurgulayacağım şimdi. Yaz tatili. Hani an-, anlatabildim mi demek istediğimi? <laughs> Tatil yapacağız arkadaşlar. Yazın tatil yapılır. Yazın olayı budur. yediden yetmiş herkes yazın tatil yapmalıdır. Bu e, değişmiyor. Hani istediğiniz kadar Y K S öğrencisi olun. Yazın dinlenmeye hepimizin ihtiyacı var. Hava sıcak, güneş var, deniz var. Gezeceğiz, tozacağız, eğleneceğiz arkadaşlar. Rahatlayacağız. Yani ana amacımız, ana odağımız bu olacak. Tabii ki de hiç ders çalışmamak değil bu. Ama genel fokusumuz bu olmalı. Çünkü yazın arkadaşlar sıcak yani, hava otuz derece ya. Bu sıcakta ders mi çalışırım lütfen yani. Biraz rahat olalım ya. Çok streslenenler var aranızda biliyorum. Çok heyecan yapanlar var. Ama unutmayın, biz neyiz? Biz eşit ağırlıkçıyız. Biz sayısalcı falan değiliz. Bizim öyle dertlerimiz yok. Biz rahatız. Bizim olayımız, bizi biz yapan, eşit ağırlık yapan şey daha rahat olmamız. Lütfen. O yüzden benimle beraber nefes alın. Rahatız. Ama merak etmeyin. Yazın ne yapılacağını her detayıyla açıklayacağım. Ana detayı <laughs> anladınız zaten, kaptınız diye düşünüyorum. Tatil yapın, gezin, tozun, denize falan girin, güneş alın, bilmiyorum. Artık <laughs> ne istiyorsanız, ne seviyorsanız, meşrebinize göre diyeyim yani. Ama LoL oynamayın. <laughs> Onun dışında takılabilirsiniz. Ee, üç şey çalışacağız onun dışında. Bakın üç şey. Bazıları T Y T fen falan çalışıyor. Bazıları ayt edebiyat çalışıyor. Bazıları bu bazıları maalesef ki biraz ağır konuşacağım, manyak. Yani saçma arkadaşlar, lütfen mahal vermeyin. Bu tarz saçma şeyleri dinlemeyin. Şimdi çok fazla ağız var. Her ağızdan bir laf çıkıyor, bir söz çıkıyor. İnternette herkes her önüne gelen bir şey anlatıyor. Dinlemeyin. Şu an T Y T fen çalışılmaz. Şu an ayt edebiyat çalışılmaz. Ben çalışmadım, çok başarılı oldum. Siz de çalışmayın. Gerek yok çünkü. Arkadaşlar unutacaksınız. Ne gerek var ya? Bakın ben bir senedir matematik diyorum. <laughs> Bu Y K S YouTuber'lığına devam ettiğim sürece de matematik demeye devam edeceğim. Çünkü eşit ağırlığı eşit ağırlık yapan, eşit ağırlıkta başarının sırrı matematik. Dolayısıyla bu çalışacağımız üç şeyden biri on birinci sınıf matematik olacak, biri geometri olacak, öbür üçüncü de işte tabii ki de, e, T Y T Türkçe paragraf çözeceğiz. Ama ağırlık, e, on birinci sınıf matematik ve üçgende olacak.
Birazcık da hani temelinize göre, matematikteki kuvvetinize göre diyeyim, T Y T mat çalışabiliriz belki. O da optional olacak biraz. Şimdi peki neden bunları çalışıyoruz? Arkadaşlar e, paragraf çalışıyor olmamızın sebebi, ondan başlayalım. E, paragraf deneyim işi, alışkanlık işi, tecrübe işi. Ona ne kadar erken başlarsak, kendimizi ne kadar çabuk entegre edersek paragraf çözmeye o kadar iyi. Onun sebebi o. Üçgen çalışıyor olmamızın sebebi arkadaşlar geometri çok önemli. O yirmi soru A Y T'de on, T Y T'de on çıkan bizi çok farklı yerlere getirebilir. Ve geometride başarının sırrı da üçgen. Üçgen her şeyin başı arkadaşlar. Nasıl hani sağlık her şeyin başı derlerse hayatta. Üçgen de geometride her şeyin başı. Her şey üçgenden geliyor. Adem'le Havva gibi. <laughs> on birinci sınıf matematik çalışacak olmamızın sebebi de on birinci sınıfın sağlam olması, on birinci sınıf matematiğin sağlam olması bize on ikide çok rahatlatacak. on ikideki her şeyi rahatça, hızlı bir şekilde geçebileceğiz, ilerleyebileceğiz. Tekrardan on birinci sınıf çalışmaya ihtiyacımız kalmayacak. O temel bize seneye çok yardımcı olacak. Peki madem matematik bu kadar önemli, neden e, matematik komple bitirmiyoruz falan diye düşünenler olabilir. Çünkü arkadaşlar öyle bir zaman yok. Öyle bir acele gerek yok. Biz on ikinci sınıfta ders çalışacağız. on ikinci sınıfta ders çalışacak şeyler bırakmamız lazım. Her şeyi şu an bitiremeyiz. Yak, yakar, yakamayız kendimizi böyle. Yoramayız yani. Bizim Arap atı gibi olmamız lazım. Sonradan açılacağız arkadaşlar. Sonradan açılacağız. Herkesi sollayacağız ve birinci olacağız sonunda. Hepiniz birinci olacaksınız falan. Öyle olmuyor tabii ama yine de. E, bu üç şey yapacağız. Başka da bir şey yapmayacağız. Gerek yok. Bu üç şeyi nasıl yapmamız konusundaki detaylı videoları da biz en yakın zamanda kanala açacağız zaten. Merak etmeyin. Çok güzel içerikler geliyor. Çok bomba içerikler geliyor. E, bu kanal inşallah çok farklı seviyelere gelecek bir sene içerisinde. Sizle beraber çok güzel yerlere geleceğiz. Zaten şu son bir senedir hani acemilik senemizdi bu. Ama acelemiz... <laughs> Acemiliğimizin neredeyse attık sayılır zaten. Gelişiyoruz. Beraber gelişiyoruz. Sizin desteğinizle gelişiyoruz. Çok iyi yerlere gelecek. Bakın deme demeyin ha. Bu kanal beş yüz bin abone olduğunda şey diyebileceksiniz. Şu an izleyenler, şu an abone olanlar. Ben onu büyümeden de biliyordum. Sonradan bozdu falan demek için hani şu an <laughs> abone olmanız lazım. Fırsatı da kaçırmayın derim yani. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.